Şimdi buradaki kırmızılıkları mümkün olduğu kadar sarıya çevirmek üzere, yani sağlıklı frekansı çevirmek üzere iskelet sisteminde.
Evet. Hı hı.
Burası solunum, o sinüs kanallarımız.
Evet.
Zaten o alerjik ve o solunum kısmını çözdük mü çok sağlıklı frekans.
Evet.
Yani masaj gibi, bir piknik gibi,
Evet. Evet.
Hı hı.
nasıl denize girmek gibi, hani nasıl güzel bizi denize girdiğimizde o tuzlu su bize iyi gelir.
Denizden de korkarım ama. <laughs>
Tuzlu su çok çok şifalıdır.
Boğulma tehlikesi geçirmişim.
Şu dizlerinize kadar girebilirsiniz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tuzlu su çok sağlıklıdır. Deniz suyu iyidir yani.
Körfez'de evet girmiştik ilk defa.
Körfez'de var, İhlas'ın şeyde var.
Aha. Şey dize kadar girmiştik ama.
Armutlu'da tesisleri var. Bizim enişteler de gidiyor.
Evet, evet.
Onlar da Kocaeli'nde. Bay bayan ayrı plajı var.
Hı hı.
Deniz suyu iyi gelir, şifalıdır yani. Bilginiz olsun.
Evet. O zaman denize gidelim mi?
Denize girin şöyle şuraya kadar.
Günübirlik.
Ha, dizinizin şeye kadar girilir.
<laughs> Hı hı.
Ne olacak ki? Çocuklar giriyor. Bir şey olmaz hani.
Evet.
O anda panik oluyor. Düşeceğim şey.
Yo, İhlas'ın şeyini belki biliyorsunuzdur veya Armutlu'da çok güzel bir tesis var.
Yok hiç bilmiyorum.
Plajda böyle git git şey olmuyor. Su çıkmıyor.
Hı hı.
Benim ablamlar da öyle çok yüzme bilmiyorlar.
Hı hı.
Çocuklarla falan hep beraber.
Evet.
Onlar sürekli gidiyorlar.
Tatil yeri gibi mi?
Tatil yeri İhlas'ın Armutlu tesisleri.
Hı, evet.
Hem kaplıcası var.
İzmit'te mi?
Armutlu'da.
Ama Armutlu neresi?
Yakın oraya.
Ha yakın anladım.
İzmit'e yakın. Hı. Hem kaplıcası var hem denizi var.
Hı hı.
Böyle çok şey muhafazakar düzgün insanlar geliyor.
Hı hı.
Kadınlar erkekler ayrı plajı var.
Daha iyi.
Kadınların ayrı plajı da deniz suyu çok şifalıdır. Sağlık açısından yazın mutlaka denize girin.
Hı hı.
Sağlık açısından iyidir.
Hı hı.
Size de iyi gelir. Denizi izlemek ruhumuza çok iyi gelir. Mavi olduğu için rengi.
Hı.
Deniz manzarası iyidir.
Evet.
Körfez'de denizi izleyin, dışarı çıkın.
Sen denize de seni bir kere.
Ha,
<laughs> Sen de bir kere.
Çok güzel.
sahil size yakındır, çok iyi gelir.
Yakın ama işte korkuyorum oraya tek gitmeye.
En güzel
Annem de gitmiyor.
bizi denize atmayacaklar ki kenarda oturacaksınız. Bu orada deniz mavi zaten.
Evet.
İstanbul.
Bununla beraber.
Farkında mıydın sen? Niye yapmadın?
Yapacağız. Kılcal damarlarla direktmen kana karıştığı için hızlı bir şekilde vücudun iyileşmesi sağlayacak.
Evet.
Ama biraz süreç gerekecek.
Evet.
İyileşmesini istiyorsan 3 ay kadar kullanmak gerekiyor.
Evet.
Yoksa geçici olur.
Belki de daha fazla değil mi?
Geçici olur. 3 bir tane ondan verdim.
Merak ettiler ki.
Omega zaten işe
Sen sağlıkçı mısın?
Evet.
Artı bu B12 eksikliğiyle alakalı B6, B9, B12, C vitamini, D vitamini, E spiker bir tane şey var.
Normalde laboratuvar mezunuyum ben normalde. Stajımı gördüm hastanede.
Ondan 3
Başladınız mı kullanmaya?
Efendim?
Kendiniz ürün kullanıyor musunuz?
Evet.
Ha, yorum yapabiliyor musunuz yani kullandığınız?
Yapıyorum.
Arkadaşlar burası da Natural Terapi Merkezi'nin manzarası. Arkadaşlar Natural Terapi Merkezi'nden çıktık. Danışmanlık merkezi.
Onun dışında saat 5.30 kahvaltı bile etmedik ama işte bisküvi kraker ikram ettiler. 2-2 yedim öyle. Bir de 2 bardak çay içtim. Çok acıktım. Bir de kahve istiyorum. Şimdi bir alışveriş merkezine gitmek istiyorum. Kapasite Karusel AVM var. Yürüyüş yolunu falan dolaşalım. Simit yiyelim ya, acıktık. Acıktık ya. Arkadaşlar şimdi annem ne Hayal kahvesi varmış burada arkadaşlar. Ben hiç hayal kahvesine gelmedim ve çok merak ediyorum. İyi yemek, müzik yazıyor. Müzik de varmış, merak ettim. Bir de Alaçatı muhallebicisi var. Çekiyorum karuseli. Ben arkadaşlar karuselde çalışmıştım. Kaç sene önce yani 15-20 yaşlarımda. Alaçatı muhallebicisi var arkadaşlar. Karusel bu şekilde. Ya ben çalıştığım zaman bu bina böyle değildi. Ben anlamadım. Dışını mı değiştirdiler, yeniden mi yıkıp yaptılar bilmiyorum. Çok yani büyüktü. Wow. Galatasaray çantası çok iyi. Hiç fiyatlarına bakmadım. Ne kadar olduğu yazıyor mu? 229 tişört. Eşofman ne kadar? Hiç bakmayacağım ama sweatshirt'e bakmak istiyorum. 609. Arkadaşlar karuselden çıktık. Devamı bu şekilde. Kapasiteye giriyoruz şimdi. Wow. Annem de havuza bakıyor. <laughs> Havuz. Gloria Jeans kafeye geldim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle çekeyim. Herhalde self servis ben fiyatlara bakmak istiyorum. Böyle bir köşesi var ama bayağı Arkadaşlar mekan çok güzel. Kahvenin resmini videosu çekiyorum. Şimdi kahve içeceğim arkadaşlar. Buz gibi olur. Güzelmiş tadı. Şekerli güzel.
Glory Risk Cafe'ye ben 2-3 sene önce gitmiştim arkadaşlar. Mekan çok güzel. Özlemişim Glory Risk Cafe'yi. Çok yorgunum, sesim böyle çıkıyor. Kahvemi yudumlayacağım birazdan. Annem bekliyor arkadaşlar, namazını kılmış. Şimdi Glory Risk Cafe'den çıktım. Marks and Spencer'a geldim arkadaşlar. Arkadaşlar Capacity'de 2 tur attık. Karuselde de bir tur attık. Bir katına çıktık ama öyle bir tur hemen. Belki orada da iki tur atmışızdır da. Burada üst kata da indik, alt kata mescide de indik ama böyle bir mağazaya giremedik. Bari bir tane mağazaya girdik, içimde kaldı. Marks and Spencer'e girdim çıktım ama bu kapı Lacoste mağazalara giremedik. Neyse İzmit'teki AVM'lerde mağazalara gireriz artık. <laughs> Nasip olursa. Rahat rahat. Misafir olunca ayıp olur yani teyzeme gitmemiz lazım. Ama doktor işimiz 8 saat sürdü arkadaşlar. <laughs> 8 saat sürdü işimiz. Kahve yanında çikolata.
Doğru kapıdan mı çıkıyoruz? Doğru kapıdan.
Bilmiyorum. Arkadaşlar çıkıyoruz Capacity'den. Capacity hoşça kal beni özle. Aa, çok arka tarafa geldik biz.
Ha?
Burası çok arka tarafa geldik. Arkadaşlar kafeye bakın ne kadar zor ama. Karusel görüşmek üzere. İstanbul'da yaşamadığım için. Karusel ve Capacity'ye yıllar sonra geldim arkadaşlar. Ama gene Bakırköy kontrole geldiğim zaman da Capacity ile Karusel'e dolaşmaya gelebiliriz annemle, değil mi? Belki bu sefer daha çok dolaşırız mağazaları. Bir de buradaki Gloria Jeans'i sevdim.
Nasıl?
Nasip mi? Niye ki? Niye dolaşmayız?
Ne zaman geleceğimiz nasıl?
2 ay, 5 gün. Nasip.
Allah Teala bilir.
Belki yarın çıkamayacağız, evet. Aa, minibüsçüler de reklam oldu ha. Minibüs sokağı. Işıl ışıl. Işıl ışıl parlıyor. Karusel binası. Ama hayat kahvesi de içimde kaldı da. Dedim şimdi ben orada stres oluyorum senden uzak. Aslında şey olsaydı hayat kahvesine girdim benim için. Ama bu sefer de oraya girecektim değil mi? AVM'ye gir.
Ya.
Neyse Gloria nasipmiş bir de.
Hı hı.
Belki de daha çok stres olacaktım dış tarafta olunca.
Ama oraya girmiş oldum.
E zaten gene onun önünden geçiyoruz. Yürümemiş yani yürüyoruz gene. Aynı yolun üstüne.
Yeni tedavin için Ekrem ne dedi?
Arkadaşlar bu videom bu kadardı. İzleyenlere teşekkür ederim. Eve geldik ama çok yorgunum. Uykusuzum. Başım dönüyor. Natural Terapi Merkezi, Bakırköy Capacity, Karusel. Öyle bir günlük vlog.